Ay ay neyse. Bugün sizlerle birlikte Kinetik Kum oynayacak. Haydi bakalım. İkinci kaydım. Bir önceki kaydım boşa gitti. Bakın böyle köftemiz var. Bakın acı çekiyorum. Evet, kadraja sığmıyorum. Ne? Arkada bir şarkı çalıyor. Çizgi film açıkta. Kim çizgi film bakıyor lan bu hayatta? Kim bakar? E birisi var çünkü o orada. Söyleme lan ismini. Eee. Niye dilimi gösterdim ben? Eğer bunu YouTube'a atarsam belki ben komik videolara girebilirim bence. Giremezsem, giremezsem, giremezsem. Zaten girersem de trend olurum ve benimle dalga geçerler. Benimle dalga geçmeyin. Oha lan, çok güzel. Yapıştı mı lan? Yapışmaz. Çünkü bu Kinetik Kum. O ne? O ne? Hı. Hı. Ben de bakıyorum ama.
Bir cücük yanar ocak peşinden.
Oo.
Açıvereceğim ben.
Bu ne lan? Saks saks dedi mi? Ne dedi ya? Oğlum anlamadım ben bunu. Ne dedi lan? Ne dedi? <laughs> Annem korkulu rüya diyor. Siz duydunuz mu? Ben oraya bir şarkı eklerim de video montajda. Yani e, anneannem sinirlenince bayağı bir e, arkadaşlar yani e, bir şey söylüyor da. Evet, arkadan beni bir şey çağırıyor. Annem çağırıyor tabii ki. Bakın anam. Hayır, sakın sakın sakın. Evet arkadaşlar, şu şekilde yapıyorum. Evet, şimdi arkadaşlar şekil çıkartmaya geldi sıra. Ee, ilk önce bu ne? Fok, bu ne arkadaşlar? Bir e, at mı, at balığı mı? Bir şey işte. Bir videoda görmüştüm. Bu erkeği mi? E, bin, iki bin, bin tane, bin sekiz yüz tane şey yapıyor, yavru. Yavru yapıyor. Bir erkeği yalnız. Biliyorum. Ee, arkadan yeni beni yemeğe çağırıyorlar. Evet, videom bitsin, geleceğim. Evet. Ee, kim ne yanık arkadaşlar? Siz biliyor musunuz? He?
Ben şöyle fazla izlenme atmıyorum. Yapmıyorum. Kimse beni izlemiyor. Bir keresinde on on beş görüntüleme almıştım. Mutlu olmuştum. Ama bana para gelmiyor ki. Çıktı. Onu öküz gibi. Allah parçalanma. Öküz gibi şey ya. Sakın parçalayayım deme. Neden mavi almışım? O yeşil de vardı. Yeşil alsaymışım keşke. Lan gösteremedim. Az gösterdim. Görememişsinizdir siz. Ben yine de bir yıldız çıkartacağım lan. Ay çıktı.
Etkileyici. Işığının bu okulda daha da parlayacağından eminim.
Ya ya tamam. Tamam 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 anlarım. Anlarım. Hayır, içeri gir. Çıkma. Arkadaşlar Mobizen'den video ya oyun videosu mu çeksem acaba diyorum. Son zamanlarda hiç oyun videosu çekmedim. Yani ee, mesela Minecraft da alırız. Ee, sıkıntı yok. Minecraft da alırım anneme. Bakın. Ya babam alacağım. Daha doğrusu telefonuma. Hmm, birlikte arkadaşlarımla oynayabiliriz belki ee, gidersek. Arkadaşlarıma. Ya aslında yaz sonu daha fazla video çekebilirim. Yani kış sonu yaz ya başlayınca daha fazla video çekebilirim. Ee, ya da okul okul açıldığında mesela. Ama okul açıldığında mesela sizin zamanınız olmuyor. Mesela ben ee, siz hiç telefona bakmıyorsunuz. Hiç telefona bakmıyorsunuz. E, ben de her gün böyle video atıyorum böyle sak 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 diye ödevim bitince böyle evdeyken. Sonra belki e, okul çıkışı bir arkadaşıma gidiyorum. Telefonum yanındaysa, arabadaysa e, ben arabayla gidiyorum okula. E, bize annem götürüyor beni. Okulda kalıyor o da. <laughs> Bilmem ne. Arkadaşlar annem beni salmıyor. Evet arkadaşlar şimdi e, salmıyor dedikten sonra şimdi bir de e, Minecraft yüklersek, yani babam yükletirsem belki salı günü e, yükletebilirim. Okul çıkışları belki arkadaşlarıma gidebilirim. Orada benim bir tane Minecraft yüklü olan arkadaşım var. Onun, onun adı Balaz. Balaz. E, la, belki bir videomuz gelebilir arkadaşlar. Bizim sınıflarımız bölündüğü için ben ikinci sınıfta bizim sınıflar bölündü. Ben üç B'ye gidiyorum. O Barlas denen arkadaş üç B'ye gidiyor. Ben uçağa. Ay o ben üç B, o üç A. Benim dilim şişti.
Ne yaz derim sıçıyor. Ay ay ay. Sıçıyor. Sıçtı. Bak yine sıçtı. Bak. Rahatlatıcı bir video. Rahatlatıcı. Kamera açısı, açı, açısı olsa çok güzel olur. Bu video kısa mı olsa acaba diyorum yani. Bitirsem mi? O nasıl bir şey? Timsah yapacağım. Akrep bir timsah mı ne? Akrep herhalde. Yok timsah. Lan ne? Evet, şöyle abo çok güzel bir şey şekil çıkacak. Arkadaşlar bir şey konuşuyorlar da. Vallahi ya ben kaçırıyorum gibi kaçıyor. <gasps> Bakayım. Allah'ım ya of, çekil çıkmıyor. Onun için bir kere atacağım. Yalnız bura iyi dağıldı. Ya çok iyi dağıldı. Sinirlendim. Oo, sinirlendim sinirlendim. İnşallah reklam çıkmaz da videom bölüm, bölünmez. Allah'ım ben Mario değilim. Mario bir çizgi film var. O izlemiştim bir keresinde. Arkadaş çizgi film açık burada. <laughs> Hiç çok uğursuzum. Köfte yaparken bile. Arkada zaten kanat pişiriyorlar. Annem yiyor. Ben burada kendi köftemi hazırlıyorum. Evet, köftenin yorumu bitti. Şimdi top haline getirdik. Şimdi büzüyelim. Köftemizin bir kısmı bitti. Dur. Şu şekilde yapacağım.
Seçmelerine katılanlara e, fazladan kredi mi Nereden bileyim?
Şu şekilde.
Fazladan kredinin zararı olmaz. Yani üniversite için.
Şu şekilde bir köftemiz.
Olabilir.
Tamam, bir köftemiz hazır.
Şarkılar hip hop olmaz veya rock. Onların bizimle ilgisi yok. Tuhaf bir şey. Şov müziği.
Aa, olmadı. İki tane köfte yaptım. Şimdi bunları yiyeceğim. Yemeyeceğim tabii ki. Video sekiz dakika yapayım mı yoksa? İşte bu kadar basit. En fazla kaç dakika olsun bu video? Bakın on beş mi? Bir dahaki video on beş mi dakika mı olsun? on üç dakika mı? sekiz dakika mı? Evet, bu video bence size gıcık olabilir çünkü hani ben de benim de olsa diye bilirsiniz. Ay şunları. Ama yalnız bu çocuk işi değil mi? üç artı yazıyor çünkü kutusunda. Ay. Bakın şimdi alıyorum. Evet.
Like atacağım biraz sonra.
Yay! Nah, tamam. Bugünlük bu kadar. Beni yemeğe çağırıyorlar. Kısa bir video oldu, özür dilerim. Bir kere daha. Bir on dakika olsun video. dokuz dakika oldu. Dur on dakika olsun. Biraz daha. Sizin için on dakika. Hadi. Hadi hadi hadi. hadi. Evet. dokuz, otuz dört, otuz beş. Ay! Bu videoya like atıp abone olursunuz. Zil işareti tıklayıp da tüm, evet, şimdi dokuz dakika olmadı ama dur dokuz dakika edeyim, gezineyim. dokuz dakika. Ay on dakika. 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 Hadi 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 hadi.